Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çok şık güzel bir model tarif edeceğim arkadaşlar. Modelim ajurlu popcorn diyebiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle mısır patlaklarımızla ajurlarımızın oluşturduğu hırka yelek tarzında örgülerimizde kullanabileceğimiz lastik istemeyen bir model. Gördüğünüz gibi kendinden desen veriyor alt kısmına. Ama isterseniz de lastik üzerine de başlayabilirsiniz. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Modelim ön yüzden ilerleyen bir model arkadaşlar. 13 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ve artı bir ilmek ekleyebiliriz. Ben şimdi şöyle model geçişini de sağlamak amacıyla şöyle iki model üzerinden anlatımı sağlayacağım. Modelimi angora ip 3 numara şişle ördüm. Angora ile görünümü bu şekilde. Şimdi normal bir bebe yünüyle öreceğim. İki model üzerinden. Ben ilmeklerimi şöyle iki model üzerinden artı bir, birer de kenar ilmeği olmak üzere şöyle 29 ilmek başladım. Ve lastiksiz olan bir model arkadaşlar. Şimdi buna bir sıra düz örerek ön yüze geçerek modelimize başlayacağız. Bu sırayı ister düz örebilirsiniz, ister ters örebilirsiniz. Ben düz örüyorum. Bu şekilde bu sırayı düz örerek ön yüzümüzde modelimizde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir sıra düzümü ördüm. Ön yüzüme geldim. Şimdi modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum arkadaşlar. Bu iki modelimin arasındaki geçiş ilmeğimiz. Şimdi modelime başlıyorum. İki tane ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Benim ilmeklerimin yönü düz olduğu için ben hiç çevirmiyorum. Siz ilmeklerinizin yönüne göre sola kesimi ayarlayarak bu şekilde kesimini yapabilirsiniz. Bir tane sola kesim yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördüm. Bir ipimi doladım. Bir tane düz, bir tane doladım. Şimdi burada sağ kesim yapacağım. İlmeklerimizin yönüne göre değişiklik gösteriyor. Benim sağ kesimde ilmeklerimin yönü ters. Bu şekilde ilmeklerimi değiştirip sağ kesim yapıyorum.
Bu bir tane modelim arkadaşlar. Şu iki modelimin arasındaki geçiş yaptığım ters örgüm. Arada bir tane tersim var. Tersten hemen sonra bir sola kesim yapıyorum. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterebilir. 7 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 düzden sonra bir doladım. Bir tane düz ördüm, bir doladım. Şimdi burada tekrar sağ kesim yapacağım. Modelimin başlangıcında sola kesim, bitiminde sağ kesim yaparak modelimizi ilerleteceğiz. Bu şekilde bir sağ kesim yaptım ve bir tane ters ördüm. Artı bir ilmeğimiz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arka sırada bir işlem yapmayacağım arkadaşlar. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Şu aralardaki ters ilmeklerimizi düz öreceğiz. Diğer bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Evet, modelimin ön yüzündeyim. Arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Tekrar şişimizin başındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane sola kesim yapıyorum. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. 3 düzden sonra arkadaşlar bir tığ yardımıyla buraya popcornumuzu yapacağız. Onu birlikte yapacağız arkadaşlar. Şu sıradaki ilmeğimin içine şu şekilde batıyorum. Şöyle ipimi uzattım. Bir doladım. Tekrar bu şekilde ipimi çıkarttım. 3 tane ipim var burada. Şimdi şu şekilde bu çıkarttığımız ipi tutuyorum ve bir kere de çıkartıyorum ve bir zincir çekiyorum. Daha sonra arkadaşlar şu ipimin arkasından doluyorum. Bu battığım ilmeğimin arkasından batıyorum ve şu alttaki ilmeğe şu şekilde batarak bunu şu şekilde sabitliyorum ve bu ilmeğe bırakıyorum. Buradaki popcornumuzu böyle yaptım. İpimi de şişime taktım tekrar ve iki tane düz örüyorum. İki düzden sonra bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Burada bir tane düzüm var artık. İlmeklerimi buradan azaltıp arka taraftan çoğaltacağız. Bir düz ördükten sonra burada bir sağ kesimimiz var. Modelimizin son ilmekleri şu şekilde sağ kesim yaparak ilk ilmeğim modelimi tamamlamış oldum. Arada geçiş ilmeğim, bir tane ters örüyorum. Tersimin hemen arkasından bir sola kesim yapıyorum.
1, 2, 3 tane düz ördüm. Şimdi tekrar popcornumuzu yapıyoruz. Sıradaki ilmeğe şu şekilde tığımı taktım. İpimi uzattım. Bir tane doladım. Tekrar ip çıkarttım. 3 tane ip çıkarttım bir tane ilmeğin içerisinden. Şimdi bunu böyle bir kere de çıkartıp bir tane zincir çekiyorum ki sıkılıyorum. Şu ipimin arkasından taktım tığımı. İlmeğimin arkasından taktım ve sıradaki alttaki ilmeğimin içinden şu şekilde geçiriyorum ve bunu bir kere de çıkartıyorum. İlmeği bırakıyorum ve bunu sıkılayarak şişime geçiriyorum. Popcornumuzu da bu şekilde yapıyoruz. 1, 2 tane düz. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir tane düz ve bir sağ kesim yapıyorum. Bir tane ters ve kenar ilmeğim. Arka sırada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Gördüğünüz gibi bir başta, bir ortada, bir de sonda düz örgüm var. Geri kalan ilmeklerim ters olarak örüp tekrar buluşuyoruz. Tekrar ön yüzdeyim. Modelimin şu anlık görüntüsü bu şekilde. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir tane ters örüyorum. Bu hemen tersimin arkasında bir sola kesim yapıyorum. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterir. 1, 2 tane düz örüyorum. Buradaki düzlerimizi yavaş yavaş azaltmaya başladık. Üçüncü ilmeğimin içinden tekrar bir popcorn yapacağım. Şu şekilde 1, 2, 3 tane şöyle ilmeğimi çıkartıyorum ve bunu şu şekilde bir tane zincirle sıkılıyorum. Şu elimdeki ipimin arkasından, taktığımız ilmeğin arkasından şu alttan bu şekilde geçirerek ilmeğimi şu şekilde sıkılıyorum ve buradaki ilmeği bırakıyorum. Popcornumuzu bu şekilde yaptıktan sonra yanımızda iki tane düz var. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Artık burada iki tane düzüm oldu. Bir sağ kesim yapıyorum.
İlk modelimi bu şekilde tamamlıyorum. Arada bir ters örgüm var. Bir sola kesim. Bir, iki tane düz. Tekrar popcornumuzu yapalım. 1, 2, 3 tane çıkartıyorum. Bu şekilde bir tane zincirle sıkılıyorum. Elimdeki ipin arkasından, ilmeğimin arkasından ve şu alttaki ilmekten bu şekilde geçirerek popcornumu şu şekilde sıkılıyorum ve bu ilmeğimi de bırakıyorum. Baştan biraz karışık da gözükebilir ama oldukça basit arkadaşlar. 2 tane düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Burada 2 tane düzüm var. Buradaki düzlerim teker teker çoğalacak. Bir tane sağ kesim yapıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Modelimin görüntüsü şu anlık bu şekilde. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir sola kesim yapıyorum. Burada bir tane ilmeğim kaldı. Bir tane düz örüyorum. Buraya kabartcığımı yapıyorum. 3 tane ip çıkarttım. Bir kere de çektim ve sıkıladım bir tane zincirle. İpimin arkasından, ilmeğimin arkasından şöyle alttaki ilmeğimin içerisinden bu şekilde geçirerek böyle sıkılıyorum ve ilmeğimi bırakıyorum. İpimi de şişime geçirerek örgüme devam ediyorum. 2 tane düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Şimdi burada 3 tane düzüm oldu artık. Yavaş yavaş düzlerimiz diğer tarafa kayıyor ve burada bir sağ kesim yapıyoruz. Bu kesimlerimiz dediğim gibi modelinizin yönüne göre değişiklik gösterebilir. Arkadaşlar kesimlerimizi yaptıkça gördüğünüz gibi alt kısmımızda desen oluşuyor. Bir tane ters, bir sola kesim, bir düz. Şimdi tekrar popcornumu yapıyorum. 3 tane ilmek içinden çıkarttım ve bir tane zincirle sıkıladım. İlmeğimin arkasından şu şekilde geçirerek Sıkılıyorum ve bu ilmeğimi de bırakıyorum. 2 tane düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, 3 tane düz örüyorum. Burada bir sağ kesim yapıyorum. İlmeklerimi değiştiriyorum. Bir ters ve kenar ilmeğim. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Tekrar ön yüzde buluşuyoruz. Evet, tekrar modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bu ters örgümün hemen yanındaki sola kesim devam ediyor bu şekilde. Buradan sola kesim, diğer arka taraftan sağ kesim yaparak modelimizi bir düzlem içerisinde ilerletiyoruz. Şimdi burada arada örgümüz kalmadı artık. Bir sağ kesimi yaptım. Pardon, sola kesimi yaptım. Buraya son popcornumu yapıyorum. Şu şekilde 3 tane ip çıkartıyorum. İpimi çekip bir tane zincirle sıkılıyorum. Ve bu şekilde sıkılıyorum ve ipimi bırakıyorum, ilmeğimi bırakıyorum oradan. Tekrar şişime geçiriyorum. Son popcornumu da bu şekilde yaptım. 2 tane düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Burada artık 4 tane düzüm oldu. Düzleri bu şekilde sol tarafa geçiriyoruz. Bir tane sağ kesim yaptım. Ve ilk modelimi bitiriyorum. Arada ters örgüm. İkinci modelime geçtim. Bir sola kesim. Buradan popcornumu yapıyorum. Tığıyla kolay oluyor arkadaşlar. Doladım. Bu şekilde 3 tane ip çıkarttım. Zincirle sıkıladım. Bu şekilde sıkılıyorum. İpimi bırakıyorum ve ilmeğimi şişime takıyorum. 2 tane düz örüyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. 4 tane düz örüyorum. Bir sağ kesim, Ters örgü ve kenar ilmeğimle de sıramı tamamlıyorum. Popcorn'umuz modelimizde 4 tane olacak. Popcornlarımızı bitirdik. Modelimize devam ediyoruz. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Bu şekilde modelim devam ediyor. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bu tersimin yanındaki sola kesim devam ediyor. Bu şekilde bir sola kesim yaptım. 2 tane düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım. Buradaki düzlerim artık 5 oldu. 5 tane düz örüyorum. Ve bir tane sağ kesim yapmak için ilmeklerimi değiştiriyorum. Ve sağ kesimi yaptım. Arada bir tane ters, bir sola kesim, 2 tane düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, 5 tane düz örüyorum. Bir tane sağ kesim yapıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğim. Modelimizin gördüğünüz gibi alt kısımları kesimimizi yaptıkça şekillenmeye devam ediyor. Ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, modelimin son ön yüz sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane sola kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Ajurdan önce bir tane düzüm kaldı burada. Bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım ve 6 tane düz örüyorum. Bu şekilde 6 düzümü ördüm. Bir sağ kesim. Gördüğünüz gibi sağ kesimimiz dümdüz çıkıyor. Sola kesimimiz dümdüz çıkıyor arkadaşlar. Arada bir tane tersim var. Bir sola kesim. Bir düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. 6 tane düz. Ve bir sağ kesim yapıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğim. Arka yüzünü de ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz.
Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim. Modelimin görüntüsü bu şekilde. Gördüğünüz gibi 4 tane popcornumuz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de ajurumuz var. Modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. İkinci modeli de ilk sırada yaptığımız gibi devam ederek gidiyoruz. Şöyle çoklu modeli de bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Oldukça şık bir model. Atkı, şal, etolde örebilirsiniz bu modelimizle. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.